Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, esre kısmına geldik. Alfabede, elifba cüzümüzde esre kısmında ince harfleri i sesiyle, kalın harfleri i, ı arasında bir sesle okutur. Yani burada yine incelerde i diye okuyacağız ama kalın harflerde de i, ı arası bir sesle okunması gerekir. Ezine, bu peltek ezine, emine, verise, ezife, şeribe, lebise, veliye, tebi'a, alime, hamide, amile, rabiha, meseli, adesi, lehebi, mesedi, meliki, felaki, kibeli, besari, semi'a, nesiye, hasibe, vesi'a, vahike, fehime, rakibe, fehiye. Tabii ki harfleri öğrenmenin güzel yollarından bir tanesi de onları yazmaktır. Yani yazmak daha insanın hafızasında kalıcı oluyor. Ama bu konuda tabii ki harfleri nasıl yazacağız, nasıl edeceğiz hocam dediğinizde harfleri mesela bilemediğiniz harfleri sırayla bir deftere böyle yazmanız daha akılda kalıcı olacağını gösterir. Yine ötre ince harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri de U sesiyle okutur. Ötre de bu, esre şu işaret, esre şu işaret, ötre şu işaret oluyor. Ötrenin işareti, evet. Ruzika, vülide, kütibe, üzine, cüile, zükira, ümira, ühize, gufira, duribe, hulika, süile, yasifu, yerisu, yehebu, yelidu, humile, rufi'a, cümi'a, vudi'a, fehuve, meselu, amelu, samedu, rusülü, sülüsü, kütübü, unuku. Bu da ötreydi. Şimdi <clears throat> cezim kısmına geçmiş oluyoruz. Cezim, harflerin cezimli okunuşu. Bunlar birbirine vurdurarak, bağlayarak okunan harflerdir.
Bunlarda da yine kalınlarda kalın, incelerde ince okuyacağız. Eb, kalkale harfleri vardır. Bunlara kutbü cedin harfleri deriz. Bunlar kaf harfi, da harfi yani t harfi, B harfi, cim harfi ve dal harfleridir. Bunlar kutbü cedin dediğimiz harfler. Bunlar kalkale harfleri. Mesela B harfi de kalkale harfidir. E, B, İ, B, Ü, B. B harfini okurken dudaklarımızı birbirine çarptırmamız gerekir. Et, it, üt, es, is, üs, ec, ic, üc, eh, ih, üh, eh, ih, üh. Hırlatıyoruz. End, ind, üd. İkinci kalkale harfimiz bu. Ez, peltek harf. Ez, iz, üz, er, ir, ür. Bakınız burada az önce söylediğim dersteki ifadede ne demiştik? Ra'dan önceki harfin harekesi üstün ve ötre olursa ra kalın okunur. Er. Esre olursa ince okunur. İr, ür, er, ir, ür. Ez, iz, üz, es, is, üs, eş, iş, üş, els, is, üs, el, il, ül, elt, int, ült. Kalkale harfi yine. El, peltek, iz, hem de kalın, ül, er, ir, ür. Ayn harfi yine boğaz harfidir. Bir de boğaz harflerimiz var. Bu boğaz harflerini de iyi kavramamız lazım. Bunlar H harfi, H harfi, H harfi, Elif, ondan sonra H harfi şu, Ayn harfi boğazımızın ortasından çıkıyor. Gayn harfi de boğazımızın başından, H harfi de aynı yerden çıkar. Ayn ile H aynı yerden çıkar. Boğazımızı sıkmamız lazım. Bir de elif harfi ile H harfi en alt kısmından, boğazımızın en alt kısmından çıkıyor. Göğsümüze yakın olan yerden çıkmaktadır. Bunlar boğaz harfleridir. <clears throat> Els, ils, üls, el, il, ül, el, il, ül, kalkale harfi. El, il, ül, er, ir, ür. Boğazımızı sıkıyoruz. El, il, ül. Kalın harf.
F, if, üf, ek, ik, ük. Bu da kalkale harfi. Ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm. Mim harfi dudak harfidir. En, in, ün, ev, iv, üv. Bu da dudak harfidir. Eh, ih, üh. Bu da yumuşak. Bunda boğazımızı hiç sıkmamamız gerekiyor. Bunda boğazımızdan çıkarken H'nin yumuşak bir şekilde. Mesela ihdinas sıratal. Fatiha'yı okurken ih, ih diye sıkarsak o zaman H olur. Buna dikkat etmemiz lazım. İh, ihdinas sıratal. İhdinas sıratal diye ne yaparız? Okuruz. Ey, i, ü. Evet. Burada cezimin örnek kelimeler var. Üzerinde bulunduğu harfi hareketsiz okutur. En, lem, kul, hüm, min, in, iz, an, leküm, lehüm, entüm, fehüm, keyfe, yevme, kable, ba'de, enzele, ersele, enzera, ehrace, kuntum, nahnu, na'budu, keyduhum, lem yelid ve lem yekul, istekbera, eraeyte. Burası da böyle. Yine cezimli olarak alıştırmalar var. Beyne, raybe, hamdü, yevmi, aleyhim, gayri, gaybi, kablike. Kalkale harfinde dikkat edeceğiz. Ünzile, ileyhi, müflihu, yunfiku, enzerte. Bunlarda ihfa var. Tabii ki bu Kur'an-ı Kerim'in tecvid kaidelerinden bir tanesidir. Onun için tutarak, yani burada yapıyoruz. Nun sesini genizden veriyoruz. Enzerte, lem tunzir, istevkade, enfusehum, yeş'uru, yahda'u, yekzibu, yubsiru, ya'lemu, muslihu, ma'akum, rabihat, meseluhum, peltek, müfsidu, kemeseli, peltek, terakehum, ra, Üstün oldu mu, bir de ötre oldu mu kalın okunacak. Terakehum. Yine bunlarda da kalına, inceye dikkat etmemiz gerekiyor. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Cenab-ı Hak Kur'an'ı öğrenmeyi, öğretmeyi cümlemize nasip eylesin. İnsanların en hayırlısı olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.